Beşiktaş Göztepe'yi deplasmanda iki bir mağlup ederek mutlu sona ulaştı. Siyah beyazlar tarihi bir şampiyonluğa imza attı. Neden tarihi? Beşiktaş bütçe bakımından, maaş bakımından, kadro derinliği bakımından rakiplerinden epey bir gerideydi ama iyi oynayarak, hak ederek şampiyonluğa ulaştı. Tabii ki hem Göztepe maçına bakacağız ama o maçın analizini bu sefer biraz kısa tutacağım. Genel kadroya bakacağız. Beşiktaş nasıl şampiyon oldu onu değerlendireceğiz. Videomuz başlıyor. Beşiktaş Göztepe maçına çıkmadan önce bayağı bir stres yüklüydü. Çünkü siyah beyazlarda artık yavaş yavaş oyun düşmeye başlamıştı. Beşiktaş Abubakarsızlığa çözüm artık bulamıyordu ve takım tabii ki yorulmuştu. Zaman zaman Sergen Yalçın dört altı sıfır denedi, Gökhan Töre'yi denedi, Larin denedi. Orada sonuçlar da aldı ama son yedi maçında sadece üç galibiyeti vardı Beşiktaş'ın ve yavaş yavaş tüm camia, takım, Sergen Yalçın da yavaş yavaş o düşüşü görüyordu. O yüzden Göztepe maçı öncesinde ciddi bir baskı, ciddi bir stres vardı. Tabii ki buna şampiyonluk stresi de eklenince biraz tatsız bir oyun oldu. Şimdi yorgun Beşiktaş vardı, eksik Beşiktaş vardı ve üretemeyen bir Beşiktaş vardı. O yüzden de maçın zorlu geçeceği bekleniyordu. Elbette ilk golü bulması çok büyük avantajlı. Vida ile golü bulduktan sonra herkesin kafasında Beşiktaş skoru korur, belki de iki sıfır yapar ve şampiyonluğa ulaşır diye herkes düşünüyordu. Öyle olmadı. Göztepe'nin genel takımın zaten boyunun çok uzun olması, sarı kırmızılar çok organize gelemese bile özellikle duran toplarla, kornerlerle, serbest vuruşlarla, yüksek toplarla Beşiktaş kalesinde etkili olmaya başladı ve ilk yarıda Beşiktaş gol attıktan sonra neredeyse doğru düzgün hiç hücum yapamadı. İstatistikler korkunç ilk yarıda. dokuz şut çekmiş Göztepe, beş tane Beşiktaş'ın şutu var ki hiçbir zaman siyah beyazlar şut konusunda böyle geride kalmadı. Yani rakibinin neredeyse yarısı kadar şut çekebildiği ilk yarıda yüzde altmış bir yüzde otuz dokuz oynamasına rağmen, topa sahip olmasına rağmen daha fazla şut çeken takım Göztepe'ydi. Aynı aslında Galatasaray ve Karagümrük maçlarında olduğu gibi topu ayağına aldı ama bir türlü üretemedi Beşiktaş. Gol sonrası tıkandı takım. Uzun süre ciddi anlamda bir atak yapamadı. İkinci yarı başladığında Beşiktaş'ın daha canlı, daha istekli olacağını tahmin ediyordu herkes ama Göztepe arka tarafı çok iyi kilitleyince yine o son iki maçtaki gibi Beşiktaş bir türlü organize ataklara çıkamadı ve işin kötüsü pozisyon vermediği gibi pozisyon da bulamamaya başladı. O dakikalarda siyah beyazlarda o sezon boyunca adeta cesur yürek gibi savaşan, mücadele eden oyuncular devreye girdi. Kimdi o? Larin çok ciddi şekilde önde pres yapmaya başladı ve adeta neredeyse rakiplerle dövüşmeye, güreşmeye başladı. Orada çok ciddi bir mücadele verdi. Rozier yine aynı şekilde Beşiktaş atak yapamadığı için belli bir noktadan sonra Rozier ikinci yarıda elli elli beşten sonra inanılmaz şekilde sağ taraftan gelmeye başladı. Elbette Atiba o yaşına rağmen yine bütün topları toplayıp Beşiktaş'ta üretim az olsa bile en azından topu hücum hattına taşımaya çalıştı. Josef de bunları tabii ki her zamanki beklenince Beşiktaş artık son nefeste yavaş yavaş bir baskı uygulamaya başladı ve orada penaltı oldu. O penaltı tabii ki işi çözen penaltı oldu. Beşiktaş ikinci yarıda o mücadelesiyle, yani organizasyon anlamında çok bir şey yapmadı Beşiktaş ama ikinci yarıda şut sayısını beşten on dörde çıkardı. Göztepe şut dahi çekemedi doğru düzgün. Yani Beşiktaş kalesine gelen şut yoktu ve siyah beyazlar böylece şampiyonluğa ulaştı. Tarihi bir maçtı. Çok stres dolu, çok sıkıntılı bir maçtı. Ama böyle durumlarda da işte teknik direktörün Sergen Yalçın olması büyük bir avantaj. O hep soğukkanlılığını korudu. Herhangi bir panik değişikliği yapmadı. Takımı tüm gücünüzü ileri gidin demedi. Bu da önemli çünkü yenecek bir gol işi mahvedebilirdi. Sergen Yalçın son maçta da aslında soğukkanlılığını koruyarak Beşiktaş'ın şampiyonluğa ulaşmasında etkili oldu. Şimdi maçın çok fazla artık analizini yapmaya gerek yok çünkü taktik, teknik, sahaya yayılma, strateji falan gibi konuların konuşulacağı bir maç değildi. Bambaşka bir oyun sergilendi ve Beşiktaş iki bir kazanarak şampiyonluğa ulaştı. Nasıl ulaştı Beşiktaş şampiyonluğa? Bir kere şunu söylemek lazım. seksen dokuz tane gol attı. En önemli noktası Beşiktaş'ın, en önemli kimliği, bir numarası hücumdu. Beşiktaş hücum ederek, gol atarak şampiyon oldu. Sıkıcı bir oyunla değil, savunma yaparak değil, katı savunma yaparak değil, gol atarak hücum hattıyla, üstelik çok çok böyle efsane bir hücum hattı olmadan bunu başardı Beşiktaş. yirmi altı kez kazanmayı başardı. altı beraberlik aldı. sekiz tane de mağlubiyet aldı ki sezon başında altıda bir ile başlamıştı. Çok iyi bir performans yakaladı Sergen Yalçın o ilk beş altı maçı atlattıktan sonra. Kadroya bakalım. Ersin damga vuran isimlerden bir tanesiydi. yirmi yaşında Türkiye Ligi'nin, Süper Lig tarihinin en genç şampiyon kalecisi oldu. Bu ünvan ona ömür boyu yeter. Belki gelecek yıllarda Türkiye dışında oynayacak, Avrupa'da oynayacak ama Türkiye'nin en genç şampiyon kalecisi oldu. otuz beş tane maça çıktı. Bunların on üçünde gol yemedi. Ersin'in bireysel performansı iyiydi ama takım savunması daha iyiydi Beşiktaş'ın. Hep bunu söyledik. Ersin'e olabildiğince az top getirmeye çalıştı siyah beyazlar. Her şeye rağmen sezon içerisinde çok kritik kurtarışlar oldu. O yüzden Ersin burada yıldızlı oyunculardan, damga vuran oyunculardan bir tanesi. Elbette Rozier geldiğinde kapalı kutuydu. Kimse bilmiyordu. Tanınan bir sağ bek değildi. Açık konuşalım ve hepimiz baktık ne yapar ne eder diye iki tane koskocaman sakatlığı vardı. sekiz ay sekiz ay sahalardan uzak kalmıştı iki bin on altıda iki bin on sekizde ve bir soru işaretiydi. Geldi, otuz üç tane maça çıktı. Bir gol attı. yedi asist yaptı ve bunları üç yüz elli dört yüz bin euroluk bir rakam karşılığında, yani çok da düşük bir bedelle transfer olmuştu Rozier. O yüzden de yılın transferleri arasında Rozier'i çok rahat bir şekilde yazabiliriz. Son maçta da en çok mücadele eden ve Beşiktaş'a katkı sağlayan, ruh sağlayan adamların başında geliyordu. Rozier'i o yüzden altın karmaya alabiliriz. Wellington çok eleştirildi. Sezon başında ciddi hatalar yaptı. Ligin en çok penaltı yapan savunmacısı oldu. Zaman zaman konsantrasyonunu kaybetti ama her şeye rağmen otuz beş maça çıktı ve son haftalarda, son ligin son maratonunda tecrübesiyle o da yine başarılı isimlerden bir tanesiydi. Elbette damga vurmadı ligi ama orada sağlam durdu. Vida korkunç bir sezon başlangıcı. Hatırlarsınız Konyaspor maçında kafası tamamen dağılmıştı ve Beşiktaş'ın fark yemesinde bir numaralı etken olmuştu orada. Sözleşmeyle ilgili problemleri vardı. Para problemi vardı. Konsantrasyon tamamen kaybolmuştu Vida'da. Beşiktaş yönetimi o işi çözdü ve Vida otuz dört maça çıktı.
Savunmanın bel kemiğiydi. Sertliğiyle, mücadelesiyle, arkada topları iyi bir şekilde süpürmesiyle yine bence sezona Beşiktaş adına damga vuran isimlerden bir tanesiydi Vida ve daha da önemlisi beş gol attı. Açık konuşalım. Beşiktaş'ın rakiplerinin bile bazı forvetleri beş gol atamadı. Bir stoperin beş gol atması üstelik her golü de kritik maçta. Yani öyle beşten altıdan sonra atmadı. Hep böyle kritik yerlerde golleri attı ve üç puan kazandırdı. O yüzden Vida'ya da burada ciddi anlamda bir e, yıldız koymak lazım. N'Sakala, Rıdvan ikisini birden yazdım çünkü bu iki oyuncu burayı taşıdı. Şimdi N'Sakala'yı hep eleştirdik. Hala eleştiriyorum ben Beşiktaş'ın oyuncusu olmadığını defalarca videolarda söyledim ama her şeye rağmen Sergen Yalçın'ın güvendiği bir isimdi. Atletizmiyle, hızıyla orada Rıdvan'la beraber o pozisyonu paylaştılar. Ben şuna çok değer veriyorum. Rıdvan'a ayrı bir değinelim hemen. on sekiz maç, bir gol, iki asist. Çok güzel bir açıklaması var. Ben son şampiyonlukta yani iki bin on altı iki bin on yedide top toplayıcıydım dedi Rıdvan. Ersin'le beraber. Yani Beşiktaş'ın buradaki en büyük başarısı nedir söyleyeyim mi? N'Sakala ve Rıdvan'la sıfır bonservis, biri altyapı, biri sıfır bonservis. Bu iki oyuncuyla rakiplerinin milyon eurolar harcadığı yerde bu iki oyuncuyla sezonu tamamladı ve şampiyon tamamladı. Çok az maliyette sol beki bu iki oyuncu kurtardı. Şampiyon olduğu için artık N'Sakala'yı da çok fazla eleştirmiyorum bu sezon özelinde. Çünkü bu iki sol bek Beşiktaş'ın şampiyonluğunda ciddi anlamda emek sağladı. Rıdvan da ilerleyen yıllarda zaten milli takımına seçildi. İlerleyen yıllarda uzun süre Beşiktaş'a hizmet edecek gibi gözüküyor. Josef yıldızlardan bir tanesi. otuz üç maç, iki gol, üç asist, tam anlamıyla bir duvardı. O da bir soru işaretiydi. Arabistan'dan geldi ve oradaki futbol koşulları, oradaki futbol seviyesi düşük. Çok fazla koşu mesafesi düşük, çok fazla mücadele yok. O yüzden Josef'le ilgili de kafada soru işaretleri vardı. İnanılmaz oynadı. Ligin en iyi altı numarasını açık ara hiç kimseye bırakmadan en iyi altı numarası ödülünü bence aldı. Yani zaten bir sezon sonunda altın on bir yapılır her sezon ve mutlaka Josef de orada olacaktır. Atiba Hutchinson Beşiktaş'ta en çok şampiyonluk kazanan yabancı oyuncu. Aldığı parayı her zaman gibi sonuna kadar hak etti. otuz altı maç, dört gol, on bir asist. Bu aslında şunu da gösteriyor. Atiba neredeyse bu sezonun belli bölümünde sekiz numara, belli bölümde on numara oynadı. Sergen Yalçın'ın ona verdiği tüm görevi çok büyük başarıyla gerçekleştirdi ve dört gol on bir asistlik çok çok acayip, çok anormal bir performans sergiledi. Atiba'ya ayrı bir parantez açmak lazım. Hep heykeli dikilsin falan deniyor. O ayrı bir konu ama Atiba da sezonun yıldızlarından bir tanesiydi. Sağ kanat elbette Rachid Ghezzal sekiz gol on yedi asist, lige tam anlamıyla damgasını vurdu. Monaco'dan gittiğinde Lyon'da çok başarılı. Monaco'da iyi ama İngiltere'de Premier Lig'de bir türlü yapamadı. üç senedir orada doğru düzgün oynamıyordu. Geldiğinde acaba diyordu herkes, tam anlamıyla lige damgasını vurdu. Onun performansının yükselmesinde Rosier'in de çok büyük payı var. Çünkü Ghezzal ne zaman sol ayağıyla içeri doğru dağılsa Ghezzal sağdan bindirdi. Bu tip oyunlar, bu tip oyuncular, birbiriyle iyi anlaşan oyuncular takıma çok ciddi katkı sağlıyor. Ghezzal Takımın maestrosu gibiydi. Sahada oynamasına rağmen on numara görevini zaman zaman yaptı ve çok da acayip goller attı. sekiz tane gol attı. Kötü golü yok. Hep güzel goller attı. Hep kritik goller attı. O yüzden de Ghezzal'ın da şampiyonlukta çok büyük payı olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki, tabii ki on numara mevki Beşiktaş'ı bu sezon en çok zorlayan, en çok sıkıntıya sokan mevki de o yüzden yılların Atiba'sı on numara bile oynadı zaman zaman. Orada kim vardı? Oğuzhan vardı, Ljajic vardı, Mensah vardı ve Sergen Yalçın üçünden de çok fazla istediği verimi alamadı. Kolay değil. Bir sezon boyunca hücumcu on numara, yani on numara demeyelim hadi, hücumcu orta sahanın asist yapmasını beklediğin, gol atmasını beklediğin, bir şekilde oyunu açmasını gerektiğin hücumcu orta sahanın ne yazık ki üçü de çok beklenen performansı veremedi. O yüzden de zaman zaman Ghezzal on numara oldu. Zaman zaman Atiba on numara oldu. Larin yine lige damgasını vuran isimlerden bir tanesi. otuz sekiz lig maçı dile kolay. Kolay kolay da sakatlanmadı. Hem dile kolay hem de sakatlanmadı. on dokuz gol, altı asist. iki sene önce çöptendi. Geldiğinde çöptendi. O sosyal medya tırnak, içi, tırnak içinde söyleyeyim tabii ki. Sosyal medya diliyle çöptendi, işe yaramaz dendi. İnanılmaz bir performans sergiledi. on dokuz tane gol attı ki ne Galatasaray'ın ne Fenerbahçe'nin forvetleri, milyon euroluk çok büyük rakamlara gelen oyuncular, çok önemli oyuncular bu gol rakamına, bu gol sayısına ulaşamadı. on dokuz tane gol, altı tane asist çok önemliydi. Larin şampiyonlukta ciddi pay sahibi isimlerden bir tanesi oldu. Aboubakar, Abuş yazmışız, yirmi altı maça çıktı. on beş gol, beş asist, attığı goller, rakibi özellikle derbilerdeki performans, Fenerbahçe maçındaki performansı, hiç olmayan pozisyonda gol atabilme becerisi, rakibi düşürme becerisi gerçekten de e, takdire şayandı. Tabii ki sezon sonunda olmaması büyük bir handikaptı. Belki de şampiyonluğa mal olacaktı. Sakatlık problemi dendi, sözleşme dendi ama yine de Aboubakar'ı da bu şampiyonlukta ciddi anlamda pay sahibi olduğunu Aboubakar'ın söyleyelim. Onu son haftalarda olmaması yüzünden onu çok fazla dışarı alamıyorum. Çünkü oynadığı sürede o da lige damgasını vuran isimlerden bir tanesiydi. Şimdi yedek oyunculara baktığımızda Necip'i unutmamak lazım. yirmi dokuz tane maçta bir şekilde on bir oynadı da sonradan girdi. Onun da bir gol dört asisti var ve tabii ki N'Koudou. O da kariyer sezonlarından bir tanesini yaşadı. otuz iki maçta görev aldı. sekiz gol dört asist ki kariyerinde böyle bir performans hiç olmadı. N'Koudou da özellikle ikinci yarıda, ligin ikinci yarısında ciddi bir Beşiktaş'ı hücum anlamında sıkıştığında katkı sağladı. Gökhan Töre az maçı çıktı. <clears throat> Gökhan Töre az maça çıktı belki ama yine golünü attı, yine asistini yaptı. Kritik zamanlarda az süre almasına rağmen yine şampiyonluğa etki eden isimlerden bir tanesiydi. Dorukhan yine sözleşme problemi olmasına rağmen hoca şans verdiğinde, hoca görev verdiğinde yine Dorukhan da iyi oynayan isimlerden bir tanesiydi. Utku'yu atlamayalım. Ersin olmadığı zamanlarda acaba eyvah ne yapacağız, Ersin yok işte tam Utku yapabilir mi denilen zamanlarda hep sahneye çıktı ve kalede sağlam durdu. Utku'yu da elbette atlamak lazım. Oğuzhan, Ljajic, Mensah, Çok fazla performans veremediler belki ama yine de onların da elbette katkısı vardı. Hiç katkı yapmadı demeyelim. Cenk Tosun oynadığı sürede hep gol attı ama şanssızdı. Çok ağır bir sakatlık geçirdi. Yine de attığı golle attığı gollerle Beşiktaş'a puanlar kazandırdığını unutmayalım ve tabii ki böyle bir takım var. Şimdi kaç tane isim saydık lige damga vuran ve hani kariyerinin en iyi sezonunu yaşayan bir Ersin. Zaten sezon başında şans yoktu. Şans dahi tanınmıyordu. Sergen Yalçın isteğiyle ben kaleci istemiyorum, gençlerle idare ederim dedi. Ersin hayatının en iyi sezonunu yaşadı. Rozier iki hayatının en iyi sezonunu yaşadı. Ghezzal üç hayatının en iyi sezonu. Josef hayatının en iyi sezonu dört. Atiba hayatının en iyi sezonu beş. N'Koudou hayatının en iyi sezonu altı. Larin hayatının en iyi sezonu yedi. Şimdi bir takımda yedi tane oyuncu, üstelik bunlar böyle Talisca falan değil, işte ne bileyim çok büyük yıldızlar, Mario Gomez'ler, işte Drogba'lar, Sneijder'ler falan değil. Bunlar iyi oyuncular ama kariyer sezonlarını hepsinin birden bu sezon yaşamasının da tesadüf olmadığını hepimiz biliyoruz. Burada da Sergen Yalçın bu takımın tam anlamıyla lideriydi, komutanıydı. Beşiktaş'ı şampiyon yapan isimdi. Saha içini çok iyi organize etti. Beşiktaş'a çok uyan bir oyun oynattı. İleride basan bir takım oluşturdu. Atlet bir takım oluşturdu. Koşan bir takım oluşturdu ve ileride basarak hem topu savunmaya getirmedi hem de orada kaptığı toplarla birçok maçı kazanmayı başardı. Hep diyoruz bütçe açısından, maaş açısından, kadro derinliği açısından açın Galatasaray'ın kadrosunu, açın Fenerbahçe'nin kadrosunu, ciddi fark var. Yani hem yedek kulübeleri güçlü, hem kariyer anlamında oyuncular güçlü ama Sergen Yalçın kendi oyuncusunu yarattı. Kendi oyuncusunu oluşturdu. Kimse Rozier yılın sağ beki olur demiyordu. Kimse Josef yılın altı numarası olur. Atiba yılın sekiz numarası olur. Larin yılın sol önü olur falan, kimse bunları düşünmüyordu. Sergen Yalçın'ın takımında hepsi yükseldiler. Bu takımın mimarı Sergen Yalçın şampiyonluğunda bence bir numaralı, buradaki şampiyonun da bence bir numaralı aktörü Sergen Yalçın. Bu kısım sağ içi, bir de sağ dışı kısmı vardı Sergen Yalçın'ın. Zaman zaman hakemlerle uğraştı, mücadele etti. Zaman zaman federasyonla uğraştı, mücadele etti ve en kötü zamanda Beşiktaş üstte puan kaybettiğinde hep çıktı, moralliydi, biz şampiyon olacağız dedi. Bunların hepsini aslında bir şampiyonluk videosu hazırlıyorum, sizlere bahsetmiştim. Orada uzun uzun detaylı detaylı anlatacağım. Elbette bunları anlatırken de yönetimi es geçmemek lazım. Onlar da çok az paraya çok iyi bir takım kurdu ve ne olursa olsun evet kadro derinliği sıkıntılıydı, evet kadro kalitesi sıkıntılıydı, rakipler daha güçlüydü ama ne olursa olsun iyi oyuncular, Rozier gibi, Ghezzal gibi, Josef gibi oyuncuları, Aboubakar gibi oyuncuları bonservisiz çok fazla para vermeden bu kulübe kazandırdılar. O yüzden de Başkan Ahmet Nur Çebi ve Emre Kocadağ, diğer yöneticilerin de payını unutmamak lazım. Onlar da bu tarihi şampiyonlukta pay sahibiler. Tabii ki Sergen Yalçın'ın maç sonunda dediği mucizevi bir şampiyonluk sözü de işte bu yüzden. Yani normal şartlarla sezon başında kimse Beşiktaş'a çok fazla şans vermiyordu. Yapılan transferler devre arasında bile Fenerbahçe dört tane büyük transfer, Galatasaray dört tane büyük transfer yaparken Beşiktaş sadece Cenk Tosun'u alabildi. Mali şartlar ona müsaade etti. Her şeye rağmen Beşiktaş şampiyon oldu ve hak ederek şampiyon oldu. Bunu da zaten Türkiye'de çok fazla tartışan yok. Ben de sezon boyunca maçlardan sonra analizler yaptım ve sizlerin karşısına çıktım. Bir şekilde e, umarım o maçlardan sonra bir saha içini çok fazla federasyona girmeden, hakemlere girmeden saha içini sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Herkes şampiyonluk videosunu soruyor. Şampiyonluk videosu öyle her zaman yaptığımız gibi böyle beş on dakikalık bir video değil. Şampiyonluk videosu tahminen otuz otuz beş dakika olacak ve biraz da belgesel tadında olacak. İzleyenler bilir. Feda belgeseli var, işte Sefa var, Cefa var. O tarzda böyle bir buçuk yılı, yani Sergen Yalçın'ın gelişine itibaren Beşiktaş'ta ne oldu, neler yaşandı onu anlatan uzun bir e, video yaptım. Yapıyorum daha doğrusu, hala yapmaya devam ediyorum. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki haftada o şampiyonluk videosunu, o şampiyonluk belgeselini yayınlamayı planlıyorum. Bu arada dün Cantona videosu yayınladı. O da şampiyonlukta kaynadı biraz. Cantona'yı izlemeyi unutmayın. O da çok efsane, e, marjinal bir karakter. Videomuz sonuna geldik. Güzel bir sezon oldu. Oldukça iyi bir mücadele yaşandığını, evet kalite problemi var ligimizde ama en azından mücadele anlamında son dakikaya kadar çok büyük bir heyecan, çok büyük bir her takımın beklentisi vardı. O açıdan bakıldığında heyecan dolu bir ligin sonuna geldik. Ben de analizlerimi artık bitiriyorum. Umarım gelecek sezon tekrardan karşınızda oluruz ve e, analizlerimize, videolarımıza devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.